Manşetlere geçelim. Galatasaray ve Fenerbahçe şöyle detaylıca bir bakalım. Foto maçla başlayacağız. Cimbom 12'den vurdu başlığı var burada. Süper Lig'de rakip tanımayan Galatasaray'ın Rams Park'taki son kurbanı Çaykur Rizespor oldu. Kadroda tek değişiklik vardı. Geçen hafta oynanan Kayserispor mücadelesine göre sakatlıktan kurtulan Mario Lemina'yı Okan Buruk sahaya sürdü. Jakobs'u yedekler arasına aldı ve orta sahayı üçledi. Hücumdaysa yine Victor Osimhen sarı kırmızılı takımın gol umuduydu. Geçelim Fanatik gazetesine. Frankfurt'a yetmez. Galatasaray'ın üretim sıkıntısı yaşadığında geçen sezon olduğu gibi yine duran top gücü öne çıktı. Davinson ve Abdülkerim'in kaliteli skorda etkiliydi ama Barış'ın delici koşuları aranıyor ve Frankfurt'a kadar oyunun daha da üretkenlik yakalaması gerekiyor. Ertuğrul Aslan'ın teknik bakış köşesi. Zaten Okan Buruk da maç sonunda daha çok üretebilirdik demişti. Bakalım sabaha Aslan 12'den vurdu. Cimbom milli araya 12 puanla zirvede girmeyi başarıyor. 4'te 4 yaptı sarı kırmızılılar. Ligde milli araya kayıpsız girmenin önemli olduğunu söyledi Okan Buruk. Kaleci transferiyle de ilgili konuştu ki ekranlarınıza verdik. Barış Alper'le ilgili açıklamaları vardı. Barış Alper'e kafa izni. Neom'un yıllık 10 milyon euro önerdiği Barış Alper Yılmaz A takıma döndü ve bu hafta boyunca antrenmanlara çıktı ama astronomik transfer teklifiyle kafası karıştı milli futbolcunun. Motivasyonu düştü. Bu gerekçeyle de kadroda yoktu. Hürriyet gazetesine geçelim. Mehmet Arslan'ın bölümü var. Teknik adamla Fenerbahçeli bir lider getirilmeli. Mourinho ile yolların ayrılmasından sonra gözler yeni teknik direktör arayışına yöneldi. O lider Volkan Demirel mi, İsmail Kartal mı, Schmidt mi? Her kimse Ali Koç belirlemeli diyor. Yönetimin yaptığı ilk toplantı sonrası İsmail Kartal, Terzic, Montella, Schmidt'in ismi ortaya çıktı. Bu dört ismi öne sürüp sürpriz hoca tercihi yapabilirler. Başkanlığı boyunca ne yazık ki doğru kararlar almadı, alamadı Koç. Ya yanlıştı kararlar ya da başkalarının oyununu oynadı. Şimdi artık kendi oyununu kurma zamanı diyor. Foto maça bakalım. Favori Schmidt, 58 yaşındaki ünlü teknik adam bir yıldır takım çalıştırmıyor. Teknik direktör Mourinho'nun görevine son veren Fenerbahçe yönetimi hoca arayışlarını hızlandırdı ve listenin ilk sırasında da Schmidt'in olduğu söyleniyor.
Galatasaray Fenerbahçe bölümünü noktalayalım. Fenerbahçe için tabii bugün de oldukça önemli. Takımın başında Zeki Murat Göle yer alacak ama hafta içerisinde teknik direktör konusu daha fazla gündemde olacaktır ve açıklanacaktır belki de diyelim. Ve Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın yolları ikinci kez kesişti. Deneyimli teknik direktörle Beşiktaş 2027 yılına kadar sözleşme imzaladı.